Selası oldu mu? Selam milletin başına bela, nereden gelin sidala?
Ama zengin selası oldu mu? Selam, haberin var mı taşçı ala? Bana elli bin lira daha. Hoca filan bilir zengin.
Fakirin askeri de bir işe yaramaz. Nöbet mahallinde çağırdılar mı? Böyle böyle belli olmayan Mehmet, böyle böyle belli olmayan Mehmet, acele nizamiye'ye yetiş.
Ama zengin oldu mu? Mehmet Ertaş, Mehmet Ertaş, Nizamiye'de çağrılıyorsunuz siz. Ya.
Bizim Konya'mızın böyle çok güzel günleri vardı eskiden. Pişmaniye günleri, arabaşı günleri. E şimdi la ilahe illallah ne gelirse eyvallah. İşte çıktı televizyon, millet ekrana bakıyor, ekran felci oldu hali.
Ahmet'in keşke gitmeyin araba sürükledi mahalle mahalle.
Efendim eskiden bizim faytonlarımız vardı.
Sepetçilerle.
Böyle binerdik faytona. Sepetler, seliler, halil güzel sepetler var.
Bebelere balon, bebelere balon, bebelere balon. Aşçı var, ak toprak var, kırmızı aşçı var, sabun toprağı var, taşkili var. Çörek otu var, ballı boynuz var. Çarşaflar, peşkirler, peştemallar, havlucu.
Asıl bana, vallahi kamçı vuracak araba. Gel böyle, vallahi billahi vuracak. Bana bana bana, bitti bana, bana bana. Ha kimdi değil, vurur gelecek. Yavur, Tekeloğlu Mustafa'nın arabasını asıl değil, o kubuz, vurur.
Eskiden arabacılar çok değişikti. Kaymaklar var, Tekelioğullar var, efendim vadı var, bilmem ne var.
E şimdi de marşa basıyor, ana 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 ana. Arabadan,
Aa, aa.
lan aşağı indi bizi basıyor herife. Yok, aa, aa.
Kornayla adam çağırır.
Camiye nasıl gittin? Nenene nasıl mevlid okudun ya?
Neneme güzel bir mevlid okudum. Nenem mevlid ne bilsin yazık yaşlı kadın.
Aman Ahmet'im Allah'ı seversen dedi, bana mevlid oku.
Nenem mevlidi bilmez. Biraz da safça. Ama benim sesim müsait olduğu için mevlide benziyor. Bazı kimseler hoş görsün, taklit falan değil bu, nenemin hatırası yani. Hatıra olduğu için anlatıyorum.
Tabi tabi, tabi Ahmet'im.
Şimdi ben başladım. Seni kainat ya baklava ya börek hepsi buradan mevcudat. Aziz Allah, ne yavrum sesini seveyim, eşhedü en la ilahe. Sığırcıklar konar oldu ideye, çorba içecek geldi durdu mideye, arkasından geldi bir tepsi hıyar, kıymalı Ona kimler kıyar? Yavrum sesini seveyim, eşheden la. Hak Teala tüm yaratmış Adem'i, getirdiler üzümünen bademi. Allah! Geldiler yemekten saf saf pencereye durdular beytin tavaf kelle kulak tavşan bana hepsini mi dedim hayyala. Allah! Ondan sonra başladım şimdi. Elay elay başıma aldım belayı, sen de versen elli liralık selayı. Amin. İlahi ya Rabbi, hindi dolmasının arkasından da patlıcan musakkasını etme ihsan eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbi, ekmek kadayıfını cami damından kar indirir gibi üstünü kaymaklı nasip eyle ya Rabbi. Amin. De, delikli pilavın içerisine de iki yüz elli gram kuşbaşını nasip müyesser eyle ya Rabbi. Elahi elahi başım aldım belaya, sen de versem elli liralık sela edince kahrolacak yavur kör köpek. Mevlid değil miydi ne? Ne bilsin mevlid olduğunu?
Ahmet bir de babanı anlat hele hani abdest alması şeye kolunu P T T'nin kolunu çevirip de telefonla şey.
Rahmetli bizim peder elime bir manyeto geçti. P T T'den bir telefon manyetosu aldım. Eskiden tuvaletlerde çeşme yok. Tuttum tuvaletin bardağına bağladım. Kendini arkaya da geçtim, kendim seyirci oluyorum. Kim içeriye girerse onu cereyana çarptıracağım. Manyetoyu çevireceğim. Ben ne bileyim içeriye babam girmiş. Tam bardağı alırken bir çevirdim.
Annem ne Allah belanı versin. Ana Ali'ye feş mi olduysa? Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan çarptı ki.
Ulan babam çıktı lan. Boş koşum yok dedi, yavur kör gibi. Görün dövmese bir rahat olur. Bir tane patlattı vallahi, yüzümü iki gün aradım bulamadım. Köylü kadını şehire gelmiş. Ne yaptın Ali'ye teyze demiş. Şehrin hoşuna gitti mi?
Aman yavrum pek iyi pek hoş.
Aziz Allah'ın hakkından gelemez. Bunlar cami çok ya burada. Yok demiş, bir Aziz Allah var. Orada.
Sen şuradan şöyle git. Şuradan şöyle çevir.
Efendim çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hacı ondan çekil lan.
Kamera sar bakarım.
Aliço çekilen ben çıkmadım.
Size çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Efendim,
Ne verebiliriz?
benim bir abim var. Dedi ki Özdemir Bey dedi, seni ben bir Cihan Bey'ine götüreyim, benim ufağı. Küçüğüm de. Gittik Cihan Bey'ine, yallı bir şipimiz var, marşa basarız. Anam, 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 anam. Gittik o bir köye. Vardık oraya. Oo İskan Efendi, hala hoş geldiler, safalar geldi dedi, maşallah maşallah İskan Efendi. Bu delikanlı senin kardeş mi dedi. Kardeş. Bunun gözü yok mu ya? Vallahi ne delikanlıymış ya, yazık ya dedi. Ha. O gözü de mi yok ya? O gözü de yok. Adam bir gelir o gözü başı, o delikanlıymış ya. Ha. Ne delikanlı? Yazık ya. O ama ya. Dünya görmem. Dünya yok mu? Yok. Karanlık der bu adama. Nasıl gider, nasıl gelir? İşte gider. Ondan sonra kız Fato, ne var? Gaz ocağını yak, İskan Efendi'ye çay ver dedi. Gaz ocağı yok. İğne yok mu? Yok. Kaldır götünü yere vur açılır dedi. Gaz ocağının kafasını yere vuracak, o da açılacak. Neyse bize çay pişirdiler, aldılar geldiler çayı. Kızım bir tanesine dedim, yavrum bana bir su getir dedim. Şuraya döküp koymuşlar. Sinekler dayım diye küpün içine küpe yapıyor. Anam diye iniyor küpe. Ha. Anam. Suyu içtik neyse. Bunlar cuma namazına gittiler. Beni evde bıraktılar. Ben kendi kendime türkü söylüyorum. Hangi bağın babanı sen, gülüysen, gülüysen, aldın aklım ettin beni, deli sen aman diyorum. Ne kadar kız varsa toplanıyor. Bu adam ama radyo kimi söyler, Allah'ıma dinlemez ki. Ha, ne söyler? Ha, radyo kimi söyler, ne delikanlı bile, gübür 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 gübür, hepsi toplandım. Bir de bağırıyorlar, ne kadar evin tozu varsa tepeme çıkıyor. Gelen bir çift çorap veriyor, gelen bir çift çorap veriyor, çantaya doldurdum şimdi çorapları. Sen neyi ne içen dediler. Ben de adam Türkçe bilmez ki. Yani horoz diyorum dedim. Mide hasta hasta. Hemen horozu pişirmişler. Patlıcanı dörde bölüyormuşlar. Patlıcanın öfkesi kalkıyor, temerama gelecek öfkesi kalkmaz. Neyse tavuk pişirdiler. Abim dedi ki biraz ver lan. Yok yok İskan Efendi sen önümde yiyin. O adam hasta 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 delikanlı hasta. Akşam oldu. Beni bir ihtiyarla yatırdılar. Herif takma dişli inek başlı. Adam bir horulayıyorum ben. İstanbul'daki Yavuz gemisi gibi. Ağzını açıyor böyle.
Ben nasıl uyunacak bu? O da zannediyor ki bu kör bir tarafa gitmez, bu burada yatacak. Ben sürüne sürüne gittim, dineye aldım geldim bundan. Bir tane yapıştırdım, Ahmet Efendi dedi, buyur o dile vuran kim dedi, vallahi kör şeytan dedim. Valla fena vurdular dedi. O zannediyor ki karanlıkta gidemez gelemez. Kör ne olacak? Işık yakmasam ne lazım gelir? Ben tuvaleti falan kendim bulurum. Ondan sonra buna bir tane kapıda Ahmet Efendi oğlan dedi, uyku tutmadı ya dedi. Kalktı bir sigara sardı, o yana döndü, bu yana döndü, tekrar uyudu. Biraz sonra bir daha uyudu, buna kıl geçi postusu varmış. Aldım da postuyla tepesine bindirdim. Kul vallahi kadar sametler dedim bana millet bana yapını. Aman demedi ya uyan lan dedik. Ağzında adam sabahleyin kalktı. Allah'ıma dedim ben dedi şeytan kuyruğuna varınca ağzıma değirdi. Kuyruğuma varınca diyor ağzıma değirdi. Böyle güzel bir Cihan Bey hadisesi oldu. Ben hiç unutmam bunu.